Merhaba arkadaşlar, bu videomuzda trakea inceleyeceğiz. Trakea, servikal 6. Vertebra seviyesinde hemen larynx'in alt kısmından başlar ve kıkırdaklardan, zarlardan oluşmuştur. Larynx'i oluşturan C harfi şeklinde kıkırdaklardır. Ve bunların arasında ligamentum annulare denilen ligamentler vardır. Cartilago trachealis, ligamentum annulare. Bunların C harfi şeklinde olduğunu söylemiştik. Şöyle çevirdiğimizde arka duvarın bir membrandan ibaret olduğunu görürüz. Buna da paries membranaceus ismi verilir. Şöyle nervus vagus'u trakeanın yan tarafında ilerlerken görmekteyiz. Trakea hem boyun hem torakal bölgede yer alır. Onun için pars cervicalis ve pars thoracalis denilen bölümleri vardır. Servikal 6 seviyesinde başlayan trakea, torakal 4. Vertebra hizasında ikiye ayrılır. Ayrıldığı noktaya bifurkasyo trakea ismi verilir. Bunu trakeanın iç yüzünde baktığımızda bu kısmın bir kabartı oluşturduğunu görürsünüz. Buna da karina ismi verilir. Trakea ikiye ayrıldığında bronchus principalis sinister ve bronchus principalis, bronchus principalis dexter ve bronchus principalis sinister'i oluşturur. Şöyle baktığınızda sağ ana bronş daha geniş, daha dik ve daha kısadır. Sol ana bronş ise daha bir açılıdır, daha incedir ve daha uzundur. Dolayısıyla yabancı cisimlerin daha fazla kaçacağı alan sol ana bronş, sağ ana bronş olacaktır. Trakea, bronchus principalisler yani sağ ve sol ana bronşlara ayrılır. Daha sonra ana bronşlar, yani bronchus principalisler de lober bronşlara ayrılır. Bronchus lobalis superior, bronchus lobalis medius ve bronchus lobalis superior inferior sağda, bronchus lobalis superior ve bronchus lobalis inferior ise solda yer alır. Bronchus lobalisler de artık segmental dallara ayrılacaktır. Bronchus segmentalisler şöyle akciğerdeki segmentlere uygun bir şekilde yer alır. Bronchus segmentalis apicalis, bronchus segmentalis anterior ve posterior. Şurada bronchus lobalis medius'un da bronchus segmentalis medialis ve lateralis ayrıldığını görüyoruz. Inferior'da biraz şöyle gösterelim. Bir bronchus segmentalis superior'umuz var. Daha sonra yer alan segmental bronşlar bronchus segmentalis basale diye isimlendirilir. Bronchus segmentalis basale mediale, bronchus segmentalis basale anterior, bronchus segmentalis basale lateralis ve bronchus segmentalis basale posterior. Diğer tarafta bronchus lobalis superior, şöyle bronchus segmentalis apicoposterior ve anterior. Şurada lingulare superior inferior, yani bronchus segmentalis lingulare superior, bronchus segmentalis lingulare inferior ayrılır.
Alt lobda ise bronchus lobaris inferior ise yine bronchus segmentalis superior, bronchus segmentalis basale anteromediale, bronchus segmentalis basale laterale ve bronchus segmentalis basale posteriore ayrılır. Evet, başarılar diliyorum arkadaşlar.